Evet arkadaşlar, öncelikle abimize hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Ee, Volta marka. Neydi bunun markası? Aklımdan çıkıyor. V M dört Neo. Ee, şu anda aracımızın kurulumunu yaptık. Servislere e, A yüz birden alındığı zaman sepet kurulu halde gelmiyor. Sepeti biz takıyoruz çünkü e, yer işgal ettiğinden dolayı. Sepeti de arkadaşlar takması basit. Bunu da gösterelim. Şurada iki tane tıpayı çıkarıyorsunuz. Bu kızağın iki vidasını oraya takıyorsunuz. Yan tarafta aynı şekilde. Ondan sonra şurada da dört tane vidası var. Bu dört vidayı sabitliyorsunuz. Güzel sıkıyorsunuz. Sepeti takmış oluyorsunuz. Bir de aynaları var. Aynalarını da takıyorsunuz. Şimdi bu araçların şimdi nasıl ilk flört dönemi nasıl olacak? Ben size bunu tarif edeceğim şimdi. Bunun biraz zamanla oturması lazım. Evet. Neyse, burayı ayarlayacağız. Şimdi şeyi açalım, göstergemizi. Geldim. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Araca bindim. Burada kontağımız var. Bekliyorsun. Şu anda geride. R yazıyor geride. Bastık tuşa. Şimdi aldık ileriye. Bunda herhangi bakalım vitesimiz var mı? Evet, üç vites bu. Yani on, yirmi, otuz diye tahmin ediyorum. üç tane vitesi var bundan. Vites tuşunuz bu. Şunlar uzun kısalar galiba. Sinyal burada. Bu da sinyal. Ortaya bu, bu kornamız. Şu da herhalde uzun kısayı ayarlıyor diye tahmin ediyorum. Bu herhangi bir faaliyeti yokmuş bu tuşun. Evet, bakıldığı zaman ya da şu aşağıdaki. Bu böyle şu anlık bir faaliyeti yok. Bu da uzun kısan senin. Heh. Baktığım zaman uzun kısa. Başka da bir özelliği yok. U S B'si var mıydı bunun? U S B yeri de yok. Telefon şarj etmek için şu an görünen. Şarj yeri de şarjınız bittiği zaman hemen şuradan şarja takıyorsunuz. Ee, aynı zamanda bu koltuklar şöyle oynardır. Bir de buradaki şunu çıkartmak için de şu gel abone gel. Şurada bir mandal var, görüyorsunuz. Mandalı bastırdığınız zaman bu çıkıyor zaten. Tekrar mandalı bastırıp tekrar yerine takıyorsunuz. Burada da bir ayarı var. Burayı da açmak için şurada şarj aletinizi de buraya koyun. Şöyle Tutuyorsunuz. İşte buraya da gördüğünüz gibi sigortası var. Şarj aletini de buraya koyabilirsiniz. Burası yağmur alınmaz. Kapatıyorsunuz. Arkaya çok aşırı fazla yük koymayın. Kırılabilir. Taş maş koymayın. Bazıları bunu kamyonet zannedip dolduruyor, ne var ne yok. Sonra geliyor omuzda hep sepeti. Ondan sonra bir dikkat etmeniz gereken husus da arkadaşlar, şarj ne zaman koyulacak? Bu fabrikadan aldığınız zaman bunu e, full şekilde geliyor. Bazıları az düşük şekilde geliyor. Şimdi örnek veriyorum. Üçüncü viteste gidiyorsunuz. Hızınız üçüncü vites. Şu kırmızının üstündeki yeşili gördüğünüz zaman hızlı giderken bu aracı şarja tak, yani şarja takma sınırı gelmişti. Şu kırmızıyı araca göstermeyeceksiniz. Rampa yukarı çıkıyorsunuz. Zannetmiyorum bunda öyle bir hadise var da kırmızıyı gördüğünüz zaman araçtan ineceksin. Hemen aracın hafifletip şöyle, eğer çok az rampan kalmışsa mesela yavaş yavaş gaz vere vere bunu oradan aştıracağım. Çünkü zorlamayacağım. Bu sefer bataryanın ömrü kısalır. Örnek veriyorum beş sene altı sene kullanacağına daha kısa süreli olur. Şarj süresi de sen zaten kullandıkça kaç saatte ne kadar dolar bilirsin. Ama ben sana yoruma açık bir şey diyorum. dört saat olabilir, beş saat olabilir. Kullandıkça sen onu zaten öğreneceksin. Ee, şarj, yani şarja taktığın zaman bekleme süresi. Şarja taktım mesela e, kırmızı kırmızı yanar, doldu mu yeşil kırmızı yanar. Onu ayarlarsın. Mümkün olduğunca şarj süren beş saati geçitmemeye çalış. Dolduğu gibi hemen prizden çek. Kendini kesiyor ama e, o arada belki sirkülasyon olabilir. Pek tavsiye edilmiyor. Yani tak şarja da on saat sonra git al yapma yani.
Hmm, doldu O dol, dolduğu zaman şey yapmaymış, sinyal verir mi?
Bunu kullananlar ona dikkat edecek. Sin dolduğu zaman her şeyini veriyor. Kesiyor kendini ama diyorum sana ki imkanın varsa, varsa imkanın git çek onu.
Ta- takip et.
Yoksa yapacak bir şey yok zaten. El Fatiha. Bir de şimdi başka e, burada güzel, yani bunu zorlamayacaksın. Yani rampaya diyelim bindin, yanına bir kişi aldın. Böyle tam gazdan çıkmakla uğraşmayacaksın. Zararlıdır şanzıman ve yavaş yavaş kollayacağın aracı. Demek istediğimi anladın mı? Kollamazsan kafasına gözüne vurursan şanzımanı da aşağıya alırsın. Motoru da yakarsın. Her şey olur. Kolla, gene bir şey olursa da biz buradayız. Bakımları da bu araçların şöyledir. Benden aracı teslim aldım. Yani garantili Volta ürününden bahsediyorum. Elektrikli araçlarda bir ay sonra tekrar servise gelinir. Genel bakımları yapılır bize verilen listeye göre. Bir de şanzıman yağı değiştirilir. Ondan sonra üç ay sonra tekrar gelinir. Kullanılsa da kullanılmasa da gene şanzıman yağı aynı, aynı bakımları tekrar yapılır. Sonra dört ay dört ay boyunca iki sene boyunca gelinmek zorunluluğu vardır. Ama gelmedin ya ben fazla buldum veya gerek görmedim. Ee, bu sefer hiç olmazsa garanti dışı kalır. Yani servise de gelmiyorsun, belki uzaktır. Bir motosikletçiye hiç olmazsa şanzıman yağını değiştirtmeniz lazım. Bunu da bilmeniz gerekiyor.
Eğer e, bakımlarını yapmazsan fabrika diyor ki ben o araca garanti vermem. Adam da haklıdır. Sen eşek gibi süreceksin, hiçbir yerine baktırmayacaksın, yapmayacaksın. Adam sana niye garanti versin?
Aynen.
Diyor ki kullan, bak sana süre vermişim üç ay dört ay. Git benim servisime baktır aracını. Bu şartlara uyarsan, sonuçta biz de bir emek harcıyoruz orada. Bir şeyler yapıyoruz, zaman harcıyoruz. Onun da bir ücreti var. Bedava bir iş olmaz yani. Durum öyle. Sen şimdi niye paraya sar? Para yok.
Bir, bir, bir yüz lira, bir, yok bir yüz lira vereyim sana ya.
Sen korktun. Da yok yok. Bunlar şu anda biz bunun...
Ya tamam bu şey parası ya.
Tamam bak şimdi sen paranı cebine koyuyorsun. Tamam mı? O sıkıntı yok. Onu da çocuklara veriyorsun. Eğer gönlünden geliyorsa bir çocuğu sevindir. Kendi çocukların varsa onları sevindir önce. Şimdi bak para para diyoruz da yanlış anlama. Bunlar bir sonraki bir ay sonraki aşamalar olacak. Demek istediğimi anladın mı? Şu anda e, bakımları da tamamını tam bilmiyorum listede de yedi yüz elli lira, yağ değişimiyle sekiz yüz elli sekiz yüz lira bakmak lazım. Böyle bir bakım ma- masrafı var ama ne yapıyoruz bu bakımda? Aracı aynı ilk günkü haline getiriyoruz. Sen de sıkıntısız aracını sürüyorsun.
İnşallah.
Bakımın durumu budur abicim. Evet, eklemek istediğim bir şey var mı? Benim de aklımda bir şey daha vardı. Unuttum ama. Evet, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Şu vitesi düğmeye basarak mı vites değiştiriyor?
Sormak istediğin bir şey var mı? Evet, şu düğmeye bir tane bastım mı vites değişir. Şurada da vites işareti var. Bas. Bas düğmeye. Gördün mü?
İki.
Hı. üç. Bununla şimdi üçüncü vitesten de gidebilirsin ama bu hızı kesmek içindir. Yani bu hızdan dışarıya çıkmıyor yani on kilometre. Yavaş gidiyor.
Bu geri vites.
Geri viteste bas ona, şu an geri. Tamam. Evet, Rabbim kaza bela vermesin. Ee, çok üçüncü viteste de şöyle bir sıkıntı var. Az bir boşluk varsa çevirirsen devrilme riskin vardır. Yavaş ol. Demek istedim, anladın mı?
He,
Motor üzerine düşer. Allah muhafaza. Yavaş yavaş sürmeye çalış. Evet, saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.